AB 5 santim, AD 12 santim olmak üzere düz bir zemin üzerinde sırasıyla bulunan ABCD dikdörtgeni biçimli bir kağıt sırasıyla BCD noktaları etrafında ok ile belirtilen yönde 90'ar derece döndürülüyor. Döndürme işlemleri sabit hızla yapılmış olup kağıt birinci konumdan dördüncü konuma 12 saniyede geçmiştir. A noktasının x saniyede kaç pi santim mesafe kat ettiği belirtilen ifade fx fonksiyonu olarak tanımlandığına göre f2 artı f5 artı f11 toplamı kaç pi'dir diyor. A noktası ilk etapta buradan şuraya geliyor. 90 derecelik yol alıyor. Burada 2 pi r'den 2 pi r ne? 5. Merkezimiz ne? B. Çarpı 5. 90 bölü 360'tan bölü 4. Buradan bu geliyor. Bu kadar yol alıyor. Birinci turda. İkinci tura bakacak olursak buradan nereye geliyor? Şuraya geliyor. Merkezimiz neresi? Şurası. Yine bir 90 derecelik yol alıyor. 2 pi r ne bu sefer? 5, 12, 13. R de 13. Bölü yine 360 derecede 90 derecelik olduğu için 90 bölü 360'tan bölü 4 geliyor. Burada da ikinci safhada da bu kadar yol aldı. Üçüncü etapta ise A buradan buraya geliyor. Yine 90 derecelik bir yol alıyor. Merkezimiz burası. 3. Burada da yarıçapımız ne oluyor? 12 santim oluyor. 2 pi çarpı 12 90 bölü 360'tan bölü 4 geliyor. Şimdi aldıkları yollar bunlar. Şıklara baktığımız zaman hep bölü 8, bölü 8, bölü 8. Bunların hepsini bölü 8 ile yapalım. Bir daha payda işlemeyle vesaireyle uğraşmayalım. Birinci kısımda aldığı yol nedir? Burası 8 olursa burası 4, 20 bölü 8. 20 pi bölü 8. İkinci kısımda burası 4, 52 pi bölü 8. Üçüncü kısımda da burası 8, burası 4. 48 pi bölü 8 yol alıyor. Şimdi birinci durumdaki A'nın çizgisel çevresel hızıyla ikinci durumdaki, üçüncü durumdaki bunların hepsi birbirinden farklı. Biz bunları bulalım. Tamamını 12 saniyede geçtiğine göre 4 saniyesini buraya, 4 saniyesini buraya, 4 saniyesini buraya ayırıyoruz. Neden? Hepsi 90 derece eşit ve sabit hızla hareket ettiği için 4, 4, 4 diye ayırabiliyoruz. Bunların şimdi A'nın çevresel hızlarını bulalım teker teker. Birinci durumda 20 pi bölü 8 alınan yol bölü geçen zaman 4 saniye. Burada ne oldu? 5 pi bölü 8 çevresel hızı oldu. V1 diyelim buna. İkinci duruma bakıyoruz. 52 pi bölü 8 alınan yol bölü geçen zaman ne? 4 saniye. Eşittir 13 pi bölü 8. Bu da V2 oldu.
Üçüncü duruma bakıyoruz. V3'ü hesaplayalım. Alınan yol 48 pi bölü 8 bölü geçen zaman 4 saniye. Burada da ne yaptı? 12 pi bölü 8 oldu. Şimdi bunların da hızlarını yazalım tekrar buraya. Birinci hız 5 pi bölü 8. İkincisi 13 pi bölü 8. Üçüncüsü de 12 pi bölü 8. Fonksiyonları bulmaya çalışalım şimdi. F2 yani bize 2 saniyede ne kadar yol aldığını soruyor. 2 saniyede bu turunu tamamlamamış olur. Yani hepsi burada alacağı yolun. 5 pi bölü 8 çarpı 2. Ne yaptı? 10 pi bölü 8. 5 saniyede 4 saniyede buraya gelir. 1 saniyeyi de buradan tamamlar. Dolayısıyla 4 saniyesini 5 pi bölü 8 çarpı 4'ten hesaplıyoruz. Buradan 20 pi bölü 8 geliyor. 1 saniyeyi de ikinci turda tamamlayacak. 1 saniyesini de o hızla tamamlayacak. 13 pi bölü 8 çarpı 1 eşittir 13 pi bölü 8 geldi. Şimdi F11'i bulacağız. 4 saniye bu turda geçecek. 4 saniye bu turda geçecek. 8. Geriye kalan 3 saniyesini de bu turda tamamlayacak. 4, 4, 3. Birinci hızı neydi? 5 pi bölü 8 çarpı 4 artı ikinci hızı 13 pi bölü 8 çarpı 4 artı geriye 3 saniyesi kaldı dedik. Üçüncü hızı ne? 12 pi bölü 8 çarpı 3. Şimdi bunları hesaplayalım. 20 pi bölü 8 artı 52 pi bölü 8 artı 36 pi bölü 8. Bu toplam, şunların hepsinin toplamı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane kesri toplayacağız. 10, 20 daha 30, 13 daha 43, 43, 20, 52 daha 72, bir de ne var? 36 var. Topladığımız zaman 9, 2 daha 11, 14, bir de elde var 15. 151 pi bölü 8 gelmiş olur arkadaşlar.